Kasabanın en yüksek tepesinde, yüz yıllık çınar ağacının gölgesinde, taştan örülmüş küçük bir evde yaşardı Meryem Nine. Gözleri artık bu dünyayı net göremezdi belki ama kalp gözü öylesine açıktı ki en kuytu kalplerdeki sızıyı bile hissederdi. Etrafa huzur ve eski zaman kokusu yayılan bu ev, dertlerine çare arayanların sığınağı olmuştu. Bir gün kasabadan genç bir adam, Ali, hızla ve telaşla Meryem Nine'nin kapısını çaldı. Yüzünde derin bir endişe vardı. Annesi Fatma Hanım amansız bir hastalığa yakalanmıştı ve doktorlar umutlarını tüketmişlerdi. Ali son bir ümitle belki Nine'nin bir duası, bir ilacı olur diye gelmişti. Meryem Nine, Ali'nin gözlerindeki çaresizliği gördü. Yumuşak bir sesle, "Evladım," dedi. "Ellerimiz duaya açık, lakin Yüce Mevla'nın dediği olur. Ancak senden bir şey yapmanı isteyeceğim. Bu sadece annen için değil, belki senin için de bir şifa olacak." Ali merakla Nine'ye baktı. Meryem Nine yatağının altındaki eski ahşap bir sandığı çıkardı. Tozlu sandığı açtığında içinden üzeri eski yazıyla yazılmış satırlarla dolu, sararmış bir deri parşömen çıkardı. "Bu," dedi Meryem Nine, sesi saygı dolu bir tonla, "dedemizin dedesinden kalan bir sanduka. İçinde kayıp dua diye bilinen bir Esma-i Hüsna, Allah'ın güzel isimleri, zikri yazar. Ancak zamanla parşömen nemden ve yangınlardan zarar görmüş, bazı kelimeler silinmiş, bazı satırlar okunmaz olmuş. Duanın tamamı değil bu, bir parçası sadece. Derler ki, bu duayı tamamlayıp samimiyetle okuyanın gönlündeki en büyük sıkıntı hafifler, derdine deva bulurmuş. Lakin duayı tamamlamak için değil, onun peşinden giderken bulacağın şeyler asıl şifadır." Ali, parşömeni eline aldı. Üzerinde bazıları net, bazıları silik Arapça harfler ve esmalar vardı. Ya Şafi, Ya Vedud, Ya Hakim. Arada boşluklar, eksik cümleler, Meryem Nine devam etti. Bu kayıp parçaları tamamlamak için yola çıkmalısın. İlk durağın kasabanın doğusundaki dağlarda yaşayan, Derviş Ahmet olarak bilinen bir zat olacak. O, bu esrarın bir kısmını bilir. Sonra batıdaki nehrin kenarındaki köyde görme yetisini kaybetmiş ama kalbiyle her şeyi gören Hafize kadını bulacaksın. Ve nihayet kuzeydeki ıssız vadideki küçük mescitte ibadetle meşgul bir genç, onlar sana yol gösterecekler. Ali, hem annesi için umutlanmış hem de bu gizemli yolculuğun büyüsüne kapılmıştı. Ertesi gün erkenden parşömeni ve Meryem Nine'nin verdiği bir azık torbasıyla yola koyuldu. Birinci durak, Derviş Ahmet'in kulübesi uzun ve zorlu bir tırmanışın ardından dağların kuytusunda dumanı tüten küçük bir kulübeye ulaştı. Kapıda sakalı kar gibi beyaz, yüzü nurla bezenmiş yaşlı bir derviş onu bekliyor gibiydi. Ali olanı biteni anlattı. Derviş Ahmet tebessüm etti.
Meryem kardeşim göndermiş demek seni. O parşömeni göreyim. Parşömeni inceledi ve bir noktayı işaret etti. Bak evladım, dedi. Buradaki silik kelime ya selam olmalı. Çünkü şifa önce içsel bir barış ve selametten, esenlikten geçer. Ancak senden bir bedel isteyeceğim. Bu akşam benimle birlikte bu kulübede kalacak, sabah namazına kadar tefekkürle meşgul olacaksın. Zihnindeki telaşı, korkuyu burada bırakacaksın. Ali kabul etti. O gece, dağların sessizliği ve dervişin huzur dolu atmosferinde Ali hayatında ilk defa gerçek bir sükunet hissetti. Annesinin hastalığının verdiği panik yerini derin bir tevekküle bırakmaya başladı. Sabah olduğunda yüreği çok daha hafifti. Derviş ona bir sonraki durağa giderken düşünmesi için bir cümle verdi. Şifa sadece bedende değil, ruhta aranmalı. İkinci durak, Hafize kadının basireti batıya, nehir kenarındaki köye vardı. Hafize kadını bulduğunda, kadın ona sanki gözleri görüyormuşçasına, "Gel evlat, Meryem'den ve dervişten selamın var. Parşömeni getirdin mi?" diye seslendi. Ali şaşırdı. Hafize kadın parşömeni eline aldı, parmak uçlarıyla harfleri okşadı. "Ah," dedi, "buradaki eksik ya basir olacak. Allah her şeyi görür. Benim göremediklerimi o görür. Senin annenin çektiği acıyı da, senin buraya gelirken attığın her adımı da." Sonra Ali'ye döndü. "Senden istediğim bedel, gözlerini bir saatliğine bağlaman ve sadece kalbinle etrafındaki dünyayı dinlemen, kuşların sesini, suyun şırıltısını, rüzgarın fısıldadıklarını." Ali, gözleri bağlı bir şekilde oturdu. Başta zorlandı ama zamanla daha önce hiç fark etmediği sesleri duymaya başladı. Doğanın canlılığını, yaşam döngüsünü hissetti. Göz bandı çıktığında dünyaya bakışı değişmişti. Hafize kadın, "Unutma," dedi, "gerçek görüş gözlerle değil, basiret iledir." Üçüncü durak. Vadideki genç ve mescit son durağı, ıssız vadiye vardığında yorgunluktan bitkin düşmüştü. Küçük mescidin avlusunda yaşı kendisinden küçük ama yüzünde olağanüstü bir olgunluk ve sükunet taşıyan bir genç namaz kılıyordu. Namazı bitene kadar sessizce bekledi. Genç selam verip döndüğünde Ali'ye baktı ve "Aradığın son parça burada değil," dedi. Ali'nin yüreği ağzına geldi. Ama Meryem Nine, genç gülümsedi. Meryem Nine sana son parçayı bul demedi. Onun peşinden git dedi. Ve sen geldin. Yolculuğun boyunca neler öğrendin? Ali düşündü. Derviş Ahmet'ten sabrı ve tevekkülü, Hafize kadından basireti ve duyular ötesi idraki öğrenmişti. Yol boyunca annesi için ettiği her duanın, attığı her adımın aslında onu nasıl da dönüştürdüğünü fark etti.
Genç, işte o kayıp son kelime dedi. Senin yolculuğun, senin niyetin, sabrın ve öğrendiklerin, parşömendeki eksik, belki de ya mucib, duaları kabul eden veya ya rezzak, rızık veren idi. Ama asıl önemli olan duanın sadece bir metin olmadığıdır. Dua, senin o yolda yürümen, ona yakınlaşma çabandır. Annen için ettiğin her dua, onun için hissettiğin her merhamet aslında onun şifasına katkıda bulunan bir enerjidir. Şifa sadece bedenin iyileşmesi değildir. Ruhun onun huzurunda huzur bulmasıdır. Ali o an her şeyi anladı. Meryem Nine'nin asıl vermek istediği sihirli bir formül değil, bir içsel yolculuğa çıkma cesaretiydi. Dönüş ve hakikatei ve annesinin yanına koşarak döndü. Koşarak değil, huzurla yürüyerek odasına girdi. Annesi yatakta zayıf ama gözleri parlıyordu. Ali elini tuttu. Artık ezberlemediği ama yüreğinden gelen bir dua ile içini döktü. Yolculuğunda öğrendiği her şeyi, hissettiği huzuru, tevekkülü anlattı ona. O gece Ali uykuya dalmıştı ki sabah olduğunda annesi Fatma Hanım yıllardır olmadığı kadar dinç mutfakta kahvaltı hazırlıyordu. Hastalığın belirtileri gizemli bir şekilde kaybolmuştu. Ali hemen Meryem Nine'ye koştu. Olanları anlattı. Meryem Nine o bilge ve derin tebessümüyle "Gördün mü evladım?" dedi. Kayıp dua asla parşömende yazılı olan değildi. O, senin yüreğinde, attığın her adımda, hissettiğin her şefkatte ve gösterdiğin her sabırda saklıydı. Allah, duaları bazen hemen kabul eder, bazen de seni duaya layık bir kul etmek için bir yolculuğa çıkarır. Asıl mucize, annenin iyileşmesi değil, senin görmeye başlamandı. Ali, parşömene bir kez daha baktı. Artık o eksik kelimeler onun için en kıymetli hazinelerdi. Çünkü onlar onu en büyük hakikate götüren birer işaret, birer rehber olmuşlardı. Ve anladı ki gerçek iman ve şifa cevaplarda değil, soruların peşinden giderken kat edilen yolda saklıydı. Hikayenin anlamı ve derin mesajı. Bu hikaye duanın ve şifanın doğasına dair derin bir metafor sunar. Sıklıkla duayı sihirli bir formül, otomatik bir sonuç bekleyen bir araç olarak görürüz. Oysa hakiki dua, kişinin kendisini, niyetini ve tevekkülünü dönüştüren bir süreçtir. Allah, kuluyla kurduğu ilişkide bazen onu bir içsel yolculuğa çıkararak olgunlaştırır. Hikayedeki her karakter, derviş, hafize kadın, genç, farklı bir manevi erdemi, sabır, basiret, hikmet temsil eder. Asıl kayıp olan şey, dışarıda aranan bir kelime değil, insanın kendi içinde keşfetmesi gereken bir hakikattir. Sonuçta mucizevi iyileşme bile bu içsel dönüşümün bir tezahürü, bir lütuf olarak sunulur. Hikaye, okuyucuyu hayatın zorluklarına farklı bir pencereden bakmaya, sabır ve şükürle ilerlemeye ve duanın gerçek anlamını düşünmeye davet eder.